Dilan Polat ve Engin Polat'ın mal varlığına el konulmuş. Ne yapalım geçim dünyası bu diyerek açıklama yapmış. Abi keçi sana süt veriyor.
Uğraşmış.
Kesinlikle.
Alnının teriyle kazanmış.
Dedesi ölmüş abi, oynuyor çocuk. <laughs> Abi bayağı gerilmişler bu konuda. <laughs> Peynir veriyor. <laughs> Ya orospu çocuğu. 20 santim kalınlığındaki delikten oha.
Abi.
Yetmiyor, kesiyorsun bunu, pirzola yapıyorsun. Peki ambulansı arayıp ne dediler mesela?
Üstüne düştük.
Gerek sikmesinler diye. <laughs> Keçiler yalnız değildir. <laughs> Salih Acar'la Ne Diyorsun'a hoş geldiniz. Bugün yine çok komik bir konuğum var. Ceren Yurtsever alkışlarınıza geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ceren, seni kadın komedyen diye çağıracaktım. Uyuz olur muydun? Kadın komedyen de çok hassas bu konuda.
Hayır olmazdım çünkü yok.
Nasıl?
<laughs>
Kadın komedyen mi yok?
Yani var da işte ne bileyim.
Oha, şu an uyuz olacaklar sana, konuşsana öyle.
Daha da kötüsünü söyleyebilirim. Söyleyeyim mi? Çok emin değilim şu anda.
Sen risk, ben kadınlarla uğraşmam ama sen o cesaretin varsa.
Yok, kadınlarla uğraşmayacaktım.
<laughs>
Sadece şey diye söyleyecektim. Bu hafta içerisinde Infinity Sahne 6 tane erkek komedyeni çağırmış. Sanki böyle 93 mezunları, işte Şişli Motor mezunları <laughs> şey gibi pilav günü.
Ama haklısın.
Bir kadın yok o yüzden. O yüzden yok.
Ben şu an şeyden aklım çıktı. Ceren kadın komedyenlere laf sokacak diye sandım. Finalde yine olan erkekler oldu tabii ki.
Asla. Her zaman.
Benim bu dayanışmayı beklemem zaten. Formatı biliyorsun.
Biliyorum, evet.
Biz abi böyle haberleri yorumluyoruz. Her hafta bir konumla beraber. Burada da böyle inanılmaz samimi bir ortam var. Farkındasın. Binlerce kişi bizi izliyor. <laughs>
Muazzam bir kalabalık.
Yani kapıdaki karmaşa, ben dedim olay çıktı. İşte biri aynı koltuğu 5 kişiye satmış.
<laughs> Evet. Gördüm aşağıdaki izdihamı, zor çıkabildik biz de.
Haberleri yorumluyoruz konuklarımla.
Hadi yorumlayalım.
Eğleniyoruz. Çok böyle boş yapıyoruz yani. Türkiye'den bir haberle başlayalım.
Hadi başlayalım.
<clears throat> Azgın Çiğdem yakalandı.
<laughs> 80'ler haberi gibi böyle.
<laughs> Eski bir haber, RTÜK'te bir haber. Başlığı duyunca bazı haberler vardır ya, seni içeri sokar, mevzuya gelene kadar günlerce dolaştırır. Azgın Çiğdem bence bu vibe'da yani. Binlerce kişi ne olmuş, Azgın Çiğdem ne yapmış?
Şandar gazetesinde böyle çıkmış gibi.
Erkeklerle bayıltana kadar seviştikten sonra ceplerini boşaltan Çiğdem,
Çok temiz.
ne yapalım geçim dünyası bu diyerek açıklama yapmış.
Haklı.
Erkeklerle bayıltana kadar sevişiyor. Çok iddialı oğlum ya.
Bayılana kadar sevişen kadınları görelim.
Yok mu?
Şu an sevgilileri ve karıları eşlerin yanındayken kimse el kaldırmıyor.
Tamam. <laughs>
Abi bence çok iddialı. Bu kadın abi bayıltana kadar sevişiyor. Sonra da Ceren ceplerini boşaltıyor. Hırsızlık yapıyor.
Çok mantıklı. Ya alver dünyası yani, evet.
Ama mesela bir de emek de harcıyor. Yani atıyorum etelle de bayıltabilir abi. Hani para çalıyor ama bir de ödül veriyor. Öyle daha da zoruna gider.
Evet. Evet.
Ben burada kadını takdir ettim abi.
Ben de.
Hırsızsan, çalacaksan da böyle çalacaksın.
Yok valla bir emek harcamış. Hani böyle gidip direkt birinin parasını çalmamış. Uğraşmış.
Kesinlikle.
Alnının teriyle kazanmış o parayı.
Adama da kendini iyi hissettirmiş. Polise de gidemez. Şimdi etelle koklatsa gider abi. Polise gidip bu detayları veremez.
Evet.
Güzel ya, tebrik ederiz. Buradan hırsızlara sesleniyoruz. Siz de çalmayın demiyoruz.
Aynı
Böyle çalın.
Aynı performans.
Sevişmeden çalmayın. <laughs> Yine Türkiye'den bir haberle devam ediyoruz. Abi çok gerçekten şov haber sunuyor gibi değil. Sen çok ciddisin şu an.
Ben mi ya? Değilim. Ben böyle oturuyorum.
Ya biraz bak böyle başladı. Birazdan RTÜK'e yakalanacağımızı biliyorum. Yine 10 dakika yayınlayacağız bölümü 3 saat çekip.
Hayır.
Aksaray'da iki kişi arasında çıkan benim köpeğim daha iyi tartışmasında
Neye göre?
<laughs> abi bayağı gerilmişler bu arada. <laughs> Bir kişi komşusunu ayak bileklerinden vurmuş.
Bir dakika, o kadar çok anlamadım ki.
Şimdi benim bir köpeğim var. Benim bir köpeğim var, senin de bir köpeğin var.
Benimki daha iyi.
Yani ben de diyorum ki hayır oğlum saçmalama, benimki daha iyi diyor. Bu tartışma büyüyor.
Peki.
İşte köpekler geriliyor bu esnada.
Onlar birbirini ısırmıyor, sahipleri birbirini vuruyor.
Tabii. Sonra öbürü de diyor ki sikerim ananı diyor, bu köpek daha iyi diyor. Çat çat. İkna olmuştur öbürü bence.
Olmuştur.
Ya da şey mi demişim vurulduktan sonra benimki daha iyi. <laughs> Ne için mesela birini illa vuracaksan ne için vurursun?
Hı. Biri kocama yan gözle bakarsa çok net vururum.
Gayler bu iyi değil mi?
Ama çok net vururum. Gaylere de vururum.
<laughs> Akıllı olun.
<laughs> Hiç kocamın götü benimdir.
Uf.
Evet.
Hayırlısı olsun. Peki bir karara vardılar mı onu merak ediyorum.
Ya vuran kişi kazanmamış mıdır? Düşünsenize.
Abi köpeğin güzelliğinin cezasını yatmak diye bir şey var ya.
Ya birini vurmuşsun ya. Köpeğinin güzelliği için birini vurmuşsun ya. Bence kazanmışsındır.
Peki abi içeride rencide edici değil mi? Böyle sen neden içeridesin? İşte bilmem ne, sen neden içeridesin?
Evet.
Ben ülkeyi dolandırdım, ben şunu vurdum, sen neden içeridesin? Benim köpeğime çirkin dediler. <laughs>
Köpeğin cinsi yazıyor mu orada?
Yazmıyor.
Aa, Fifi miymiş?
Evet, burada yorumlayabilirdik gerçekten.
Evet. <laughs> Evet.
Habercilikte de bir eksiklik var yani.
Evet.
İşte Fino'ya karşı mesela Fino sahibi, Sivas Kangalı sahibi de benimki daha iyi derse öbürü vurur abi yani. <laughs> Bu dünyada bir köpek için adam vurana hak vermemiştim, ona da verdim. Kayseri'den bir haber. Fazla yemek yedi diye. Tam benlik haber biliyor musun? Tam benim yapabileceğim olay <laughs> gerçekten. Yemin ediyorum bazen eşimle bir yere oturuyoruz, yemek yiyeceğiz. Ben tokum diyor, yemek söylemiyor. Sonra benim yemeğim gelince benden böyle iki çatal alıyor ya. Abi öldürecek gibi bakıyorum.
İki mi çatal alıyor sadece?
Açsan niye sipariş vermedin? <laughs> Tam benlik haber yani. Fazla yemek yedi diye arkadaşını öldürdü.
Kayseri'de oturan 22 yaşındaki Metin Asmaz, birlikte hazırladıkları yemeği kendisinden fazla yediği için <laughs> ya orospu çocuğu. Yemedi abi hani.
Evet. Evet.
Ya da ayır tabağını, ne öldürüyorsun abi? 26 yaşındaki Cengiz Alptekin'i pompalı tüfekle öldürdü.
Pompalı tüfek varmış evlerinde bir de.
Abi evde tavuk sote, muhtemelen iki erkekse zaten ya tavuk sote ya menemen yapmışlar. Tavuk sote yapıyorlar.
Evet.
İki arkadaş oturuyorlar. Öbürü de hızlı yiyor benim gibi. Amına koyayım beni de öldürdü. İyi ki dedim, amına koyayım, beni kesin öldürürdü.
Bak tabakları ayırmamışlar baştan, bu bir hata.
Evet abi o kadar hassassan mesela en baştan ayır, arkadaşın da yaşasın abi yani.
Evet evet. Evet. Aynen. Beşer kaşık ayır, en son kalan bir kaşığı da böyle eşit şekilde paylaştır. Ne adam öldürüyorsun?
Ulan fazlasını sen al. Sen zaten o çocuğa desen ki bunun fazlasını mı yiyeceksin, öleceğim mi? O çocuk hiç yemez amına koyayım ya. Seçenek sunmamışsın ki abi çocuk.
Kesinlikle.
Hatay'dan bir haber.
Evet.
Yine bir kavga sebebi. İşte fazla yedin değil ama bu sefer. Hatay'da bir düğünde siz bizden daha fazla oynadınız diye kavga çıkıyor. <laughs> Kavgada 8 yaralı var.
Güzel.
Erik Dalı oynuyor iki aile.
Pistte yer mi kalmamış? Adamlar da oynasalarmış.
Abi bir şey söyleyeceğim. Düğünün başından beri oynasalar bile siz ara vermeseniz onlar zaten fazla oynamış olmaz ki.
Kesinlikle.
Bak yine onlarda hata biliyor musun?
Hayır.
Hani tabağı ayırmayanla bu adam aynı adam yani.
Ha. Evet.
Haklamıyorum abi. Düğün başladığı anda oynamaya başlasa ister istemez maksimum matematik ortada. Eşit oynarsın.
Onlar niye kalkıp oynamamış?
Abi arada pasta yerken öbürleri de oynamıyor. <laughs> Sikerim onları. Çat çat çat. Haklı adam. Abi 8 yaralı. Abi gerçek bu haberler ya.
Evet.
Sizin mesela şahit olduğunuz en komik kavga neydi? En komik kavga sebebi.
Benim var düğünde. Kuzenimin düğününde yangın çıktı. Çünkü o fişekler var ya, onları bu tüylü şeylere çok yakın koydular. Yangın çıktı. Biz Ahmet'le kenarda durup çok güldük. Çünkü çok komikti. Çünkü birinin düğününde yangın çıktı.
<laughs>
Arkasından bütün sülale bizimle küstü. Nasıl gülermişiz diye. Ama çok komikti.
Ama orada da gülmezsiniz abi ya.
Ama güldük ya.
Herkes baya yangın var, itfaiyeler orada oturup ne güzel yandı ama.
İtfaiye falan.
<laughs> Vay arkadaş bizim düğünümüze iyi ki gelmemişsiniz biliyor musun?
Aa, evet. Niye yangın mı çıktı? Kaçırdık mı?
Abi Necla'nın kınasında bunun akrabasına araba çarpmış. Diyorlar ki ya, aşağıda Necla'lar oynuyor abi Erik Dalı. Diyorlar ki haber vermeyelim hani üzülme. Oğlum diyorum çocuğa adam çarpmış amına koyayım, sikerim kınasını. Yemin ederim. Abi işte ambulans gelene kadar bilmem ne aşağıda dansa devam ettiler. O haber akışı sağlanmadı. Allah'a şükür çocuğa bir şey olmadı da. Çok hassaslar ya. Aman bozmayalım efendim. <laughs> Dedesi ölmüş ya. Bir oynuyor çocuk. <laughs> Yine bir haberle devam edeceğiz. Cezaeviyle ilgili bir haber. Hiç girdin mi? <laughs> 6-7 yıldır.
Yani düzenli olarak tabii.
Hiç nezarete düştün mü?
Asla.
Hiç mi?
Çok korkuyordum sikerler diye.
Öyle bir uygulaması var mı abi cezaevlerinin?
Falan.
Suç işleyenleri sikiyorlar mı? Öyle mi ıslah ediyorlar? Cezaeviyle ilgili bir haber. Cezaevindeki Kadriye Kübra Sevgi, cezaevinde kalan, kadın tutuk evinde kalan bir kadın mahkumun nasıl hamile kaldığını araştıran müfettişler. İşte örnek veriyorum, kadın 3 yıldır hapiste, hiç izne çıkmamış, bakıyor hamile kalmış. Gardiyanlar diyor aman tanrım bu ne? Sonra müfettişler bunu araştırmaya başlıyorlar. Yan koğuşta yatan sevgilisi Seylan Çördük koğuşu ile arasındaki duvardan bir delik buluyorlar. Abi yan koğuşa da yatıyorlar, ikisi de mahkum. Araştırırken duvarda bir delik buluyorlar. Sonra bunu araştırmaya başlıyorlar. Yan koğuşta sevgilisinin yattığını tespit ediyorlar. Cinsel ilişkinin 20 santim kalınlığındaki delikten... Oha!
<laughs> Abi.
Seylan!
Hesaplıyor insan gözünün önüne getiriyor.
Biraz daha kassaydın Avrasya'ydı Seylan! Piç Seylan'a bak ya. Abi 20 santim duvar, bunun başlangıcı, bunu artı eksi 4 ekle. Orospu çocuğu.
İnsanın gözünün önüne geliyor.
<laughs> Kalınlığındaki delikten gerçekleştiği görülüyor. Müfettişler bunu kanıtlamak için de tatbikat yapıyor. Bayağı adamın cinsel organıyla duvarı ölçüyorlar işte vesaire, evet. Sonuçta gerçek bu. Adam abi.
Abi ben müfettişleri çok garip pozisyonlarda hayal ettim. <laughs> Çok özür dilerim.
Beyefendi sokar mısınız bir daha? <laughs> Adam sadece sikecek kadar delik açmış. <laughs>
Uğraşmış.
Tabii canım işte.
Emek var.
Oradan o işi abi mesela gözümün önüne getirmek, bunu tasvir etmek de istemiyorum burada ama nasıl denkleştiniz? Hadi sesle. Bu ay.
Kalınlığı nasıl ölçtün? Uzunluğu nasıl ölçtün?
Ya abi yapmış adam hani <laughs> onu da merak etmiyorum.
Çevresini de birazcık genişletmiştir muhtemelen.
Hamile kalmış bir de kadın.
Helal olsun.
Bir kere çok şanslılar. Yani bu kadar bir sürü faktörün ben burada Ceren bir arada olduğunu <laughs> bunu da konuşmak istemiyorum ama yan yana koğuşlara denk gelmesi, mahkumiyet sürelerin aynı olması, adamın <laughs> cinsel organının 20 santimlik bir duvarı aşacak olmalı.
Konuş. Aşacak kadar olması.
Hani bir sürü şey gerçekten bu çocuk olsun istenmiş ya. Bütün şartlar olur. 17 santimdir. Bitti. Olmaz. Bütün şartlar olur. Koğuş çapraz. Olmaz.
Ya.
Vallahi helal olsun. Avrupa'dan bir haber. Avrupa Parlamentosu milletvekillerini genel kurula götüren tren yanlışlıkla Disneyland'a gitmiş. Disneyland da güzel yere götürmüşler abi.
Çok iyi.
Gidip Ali Beyköy Yeşilpınar Luna Parkı'na da götürebilirlerdi yani.
Aynen.
Vay be. Abi bunda yanlışlık yoktur ya. Tren de yanlışlıkla gitmez abi Luna Park'a.
Bir evlilik haberi, aynı zamanda bir cezalandırma. Sudan'da oluyor bu olay. Sudan'da bir keçiyle cinsel ilişkide yakalanan adamın hayvan sahibine 15 dinar ödüyor ve keçiyle evlenmesine karar veriliyor. Mükemmel ceza arkadaşlar. Bütün hayvan tecavüzcüleri. Yok, hayvana yazık bu sefer.
Eğlendim deyip.
Keçinin rızası vardı da diye böyle şey gibi. Öyle bir ceza veriyorlar. Keçiyle evlendiriliyor.
Ha.
Abi keçi sana süt veriyor. Peynir veriyor.
<laughs> Yoğurt.
Yetmiyor, kesiyorsun bunu pirzola yapıyorsun. Sikme orospu çocuğu ya. Oğlum hayvandan zaten olabildiğince faydalanmışsınız ya. Ulan keçiler yalnız değildir. <laughs> Ülkemizin popüler bir çiftinden. Son zamanlarda herkes onu çok konuşuyor. Dilan Polat ve Engin Polat'ın mal varlığına el konulmuş. 15 bin lira, 15 bin şey vermişler vergi.
Bin.
Şey vermişler arasında.
Oğlum benim maaşımdan primimden eli yüzüne <laughs> hayırdır lan? Muhammed Yakut gibi diye bir adam var ya işte, Sedat Peker tarzı açıklama yapıyor yurt dışında yaşayıp.
Evet.
O şey de diyor bunlar için. Mail order işi yapıyor. Yani kartla dolandırıcılık mı olur? Sen bilirsin. <laughs> O hangi dolandırıcılık türü?
Anlat anlat lütfen lütfen açık konuşabilirsin.
Her şeyden 0.99 kuruş çekiyorlarmış her alışveriş yapandan, her kredi kartı. Ölenlerin kredi kartlarından mesela.
Aynen.
Bir süre kapatılana
Yurt dışında geçerli
Ve asla
kadar.
bir hırsızlıkmış bu.
anlaşılmıyor 90. Oha.
İşte
0.99 olduğu için.
Aa, çok temiz.
kaç milyon dolar mı?
Çin'de çok yapılıyormuş.
Euro mu?
Bak biz olsak ne yaparız?
Milyar dolar mı?
Ulan 99 kuruş az deriz. 10 lira 20 lira çekelim deriz.
Tabii tabii.
6. adam da yakalanırız abi.
<laughs>
Ama bunlar da görgüsüzlüğünden yakalandı. Ne oldu? Gene yakalandı.
Evet. Şu habere çok güldüm dediğiniz, bizimle paylaşmak istediğiniz hangi haber var? Ya da çok şaşırdım.
Söyleyebilir miyim?
Evet, senden başlayalım.
Söylüyorum. Swinger partisi yapıyorlar. 15 kişi gözaltına alınıyor. 15 kişi.
Ona
<laughs>
Birisi de.
Değil mi? Şikayet et.
Oo, çok iyiymiş.
Benim de bir tane okumuştum bu haberi geçen haftalarda. Çok güldüm. Karı koca cinsel birliktelik yaşayacaklar. Kayganlaştırıcı jel de yanlışlıkla tutkal.
Evet ya.
Tampon yapıştırıcı.
<laughs> Abi fotoğrafını gördünüz mü acile? <laughs>
Eşine kayganlaştırıcı bunu sürüyor. Yapışıyorlar, ayrılamıyorlar. Alt alt. Ya üzüldüğüm konu ne biliyor musun?
Hastanede videoları var adamların.
Kadın 45 kilo, adam hayvan gibi üzerinde saatlerce öyle
hadi canım.
Bir de adam üzerindeyken mi yapışıyor?
kaldılar. Evet.
Bunu çeken de şerefsiz ama.
Evet.
Kadının acısı düşünsenize, ağırlığı.
Bunu aynen. Ben en çok fotoğrafa üzüldüm.
Evet yani çeken de şerefsiz.
Düşünsene o halde kaldım ve böyle paparaziler bekliyor.
Tabii ambulansı çağırıyorlar, gidiyorlar. Yazık değil mi? O kadın 70 kilo üstünde.
Abi büyük rezillik ya.
Ben oraya takıldım.
Abi.
Peki ambulansı arayıp ne dediler mesela?
Biz yaptık.
Üstüne düştük falan.
Hani semptomları soruyor ya, şu an ne yapıyorsunuz?
Hayır, cahil bir halk var. Kaynar su falan da atabilirlerdi üstlerine.
O zaman ne olurdu?
Doğru.
İşte erir.
Kedi köpeğin üstüne kaynar su attıklarını düşünürsek.
Hani. Aynen.
Belki ayrılırlar ama çükün yanar.
<laughs>
Üf. Abi kötüymüş ya. Stand-up'ından bahsetmek istiyoruz. Ceren bence sahnede izleyen inanılmaz keyifli. Şu an neredesin? Nerelerde çıkıyorsun? Onlardan da bahset. <laughs>
Çok ciddileşti bir anda. Infinity sahnedeyiz. Onun dışında böyle ayda bir falan Boğaziçi Komedi Kulübü ile birlikte işte ya Kadıköy'de ya Taksim'de, Leman Kültür'deyiz.
Sen eşinle birlikte sahneye çıkıyorsun.
Şöyle oldu.
Ayrı ayrı.
Ahmet sahneye çıkıyordu. Ahmet bundan 5 sene önce de sahneye çıkıyormuş. Ve böyle hakikaten bir yıl falan BKM'de çıkmış. Her şey çok güzel giderken işte yok pandemi patlamış, bir şey olmuş. Değil mi? Doğru hatırlıyorum. Bir şey olmuş ve kesmek zorunda kalmış. Arkasından biz tekrar sevgili olduktan sonra dedi ki benim böyle tekrar bir stand-up yapasım var. Ben her seferinde destekledim ama çok çekindi. En sonunda da BKM'ye gitmeye başladık. BKM'de çok böyle çok çok komik olmayan insanlar çıktı. Ve ben böyle Ahmet'in yanında 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta gittim. Şey dedim. Lan ben bunlardan daha iyi yaparım dedim. Ve yazmaya başladım.
Öyle çıkmaya. Peki aynı gün sahneye çıkmanız daha az yol parası vermek için.
Öyle çıkmaya başladım.
<laughs>
Hayır, birbirimizin yanında olmak için. Çok romantik diyeceğim ama evet.
O ne güzel ya. Abi şimdi bak bunu izleyecek akşam karım diyecek ki bana ben de sahneye çıkacağım. Ya <laughs> hanımdan kaçtığımız haftada 2 gün 3 gün. <laughs> Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Ayaklarına sağlık. Ben çok keyifli bir program oldu. Kocaman bir alkış. Her salı akşamı 20.30'da biz Ne Diyorsun çekiyoruz. Taksim Infinity sahnede, Kumbaracı Yokuşu'nda. Mutlaka gelin. Burada izlediğinizden <laughs> daha komik izlemediğiniz kısımlar daha iyi olabiliyor. Montajda atmak durumunda kaldığımız, gerek cezaevine girmemek, <laughs> gerek sikmesinler diye. <laughs> Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin.